Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, Arapça Metin Okuma 35. derste beraberiz. Hemen başlayalım. Selletün nezafeti, temizlik sepeti. Normalde beklenen nedir? Mantıken çöp sepeti gibi bir şey bekleriz. Evet, bakalım neymiş? Selletün nezafeti, temizlik sepeti. Ba'dun nasi yutlikuna aleyye isme selletil muhmelati. Ba'dun nasi, bazı insanlar, yutlikuna aleyye, bana diyorlar, bana veriyorlar veya benim için kullanıyorlar. İsme selletil mühmelati, çöp sepeti ismini kullanıyorlar. Mühmel, ihmal edilmiş, artık kullanılmayan, artık ihtiyaç duyulmayan, çoğulu artık kullanılmayan şeyler. Çöp yani. Evet, isme selletil mühmelati. Benim için bazı kimseler çöp sepeti tabirini kullanıyorlar. Ene ekrahu hâzel isme. Ben bu isimden nefret ediyorum. Ve la uhibbuhu. Bu ismi sevmiyorum. Yani onu sevmiyorum. Lienneni, çünkü ben selletün muhteremetun fil beyti. Evde çok saygın bir sepetim. Veliye kıymetun fil metbahi. Mutfakta benim bir değerim, bir kıymetim var. Beynet tanaciri ve suhuni. Tancer, tencere demek. Beynet tanaciri çoğul getirmiş. Tencereler ve suhuni ve tabaklar arasında benim bir kıymetim var. Ve gayriha ve diğer mutfak araç gereçleri arasında benim bir kıymeti harbiyem var. Hâzihil eşyâ'u, bütün bu şeyler, teda'uha rabbetul menzili, evet ev hanımı ne yapar? Bütün bunları koyar. Aler rufufi, raflara koyar. Fi hazainin, evet dolaplar içerisinde yer alan raflara koyar. Lituhafiza aleyha, onları korumak adına, minel havai el mulevvesi vel gubari, kirli havadan ve tozlardan onları korumak için onları dolaplar içerisinde yer alan raflara dizer. Emma ene, bana gelince, fetedauni, evin hanımı, ev hanımı beni koyar, alel ardi, yere koyar, fi zaviyetin ba'idetin, uzak bir köşeye. Evet, hem zemine, evin zeminine, mutfağın zeminine, hem de uzak bir köşesine bırakıverir. Ve izâ ihterametni tedauni fi hazainil metbahil erdiyeti. Evet.
Ve iza ihterametni, şayet o bana hürmet etmiş olsa, saygı duymuş olsa ne yapardı? Tedauni, beni koyardı. Fi hizanetil matbahil ardiyeti, yerde yer alan mutfak dolaplarının içine beni koyardı. Beni bir köşeye bırakmazdı eğer bana saygısı olsaydı. Tabi burada çöp sepetinin bir serzenişi söz konusu. Bakalım ne olacak? El eşya'u leti testagni anha rabbetul beyti. Biliyorsunuz Araplar ev hanımına rabbetül beyt diyorlar. Yani evi evirip çeviren. Rabbul Alemin Allah için kullanıyoruz değil mi? Alemlerin Rabbi, yani alemlerin terbiye edicisi, mürebbisi. Ev hanımı da evi evirip çevirdiği için, çekip çevirdiği için ona da Araplar Rabbetül Beyt demiş, dişi olarak getirmiş Rabbe. Evet, Rabbetül Beyti, ev hanımı. İngilizcesi housewife biliyorsunuz. El eşya'u leti testagni anha rabbetül beyti. Ev hanımının ihtiyaç duymadığı şeyler ve muhallefatul et'imeti, yemek atıkları, vel hudari, sebze atıkları ne yapar? Teda'uha, onları koyar, dahili, benim içime koyar. Evet, benim dahilime, benim içime koyar. Fe eş'uru bis saadeti. Böyle yapınca, ev hanımı böyle yapınca ben kendimi mutlu hissediyorum. Li'enneni, çünkü ben ukaddimu hidmeten. Böylece bir hizmet takdim etmiş oluyorum. Bir hizmet sunmuş oluyorum. La yesteti'u gayri takdimaha. Benim dışımdaki herhangi birisinin, herhangi bir alet edevatın yapamayacağı, güç yetiremeyeceği bir hizmeti sunmuş olmanın kıvancını yaşıyorum yani. Velakinni, fakat ben fil vakti nefsihi, aynı zamanda etedayaku, darlanıyorum. Evet, bunalıyorum, sıkılıyorum. Minel eşya illeti leha raihatun kerihetun. Kötü kokulu şeylerden ben bunalıyorum, sıkılıyorum. Yani içime konmuş olan, atılmış olan kötü kokulu şeylerden ben gayet bunalıyorum, sıkılıyorum. Fe esüddü enfi. Ne yapıyorum? Burnumu efendim kapatıyorum. Burnuma set çekiyorum, burnumu kapatıyorum. Burada sanki ne yapılmış? Canlı bir insanmış gibi efendim insan biçimci bir tavırla, metaforla hikaye edilmiş. Ve eş'uru, hissediyorum, enne enfasi tekatta'at. Nefeslerimin kesildiğini, aynı devam ediyor. Sanki nefesi varmış gibi çöp sepetinin, değil mi? Bu hikaye sonuçta. Evet, ve eş'uru enne enfasi tekatta'at. Nefeslerimin kesildiğini hissediyorum.
Ve etemenna, işte o zaman ben temenni ediyorum. Etemenna, temenni ediyorum. En emteli'e bisür'atin, çok hızlı bir şekilde dolmayı, hatta tulqiya rabbetul beyti, ta ki evin hanımı atsın, külle ma fi dahili, içimde olan her şeyi, fi haviyetil gumameti haricel menzili, evin dışındaki çöp bidonuna, çöp konteynerına atsın. Yani bunu temenni ediyorum. Hızlı bir şekilde dolayım ve boşalayım. Niye? Çünkü kötü kokular beni çok rahatsız ediyor. Ondan dolayı da bir an önce ev hanımının bir an önce dolup beni dışarıdaki, evin dışındaki çöp bidonuna atmasını temenni ediyorum. Evet. <clears throat> Şimdi oturduk. Çöp sepetinin dertleriyle dertleniyoruz. Ve indema ekûnü fi mektebil muvazzafi. Ben görevli, yani bir office boy, İngilizcesi office boy, yani bir görevlinin bürosunda olduğum vakit, eş'uru, bir çalışma ofisinde olduğum vakit, eş'uru hissederim, bir rahatin kebiratin, kendimi çok rahat hissederim. Neden? Fel muvazzafu la yermi bidahili. Çünkü görevli, oradaki vazifeli ne yapmaz? La yermi, atmaz. Bidahili, içimdekileri, illel evrakelleti yuhti'u fi kitabetiha. Ancak yanlış yazdığı zaman, yazımında hata yaptığı zaman efendim üzerine yazı yazdığı evrakları, kağıtları benim içime atar. Lizalike, işte bundan ötürü ezallu hafifeten ve nazifeten. Ben çok hafif ve temiz kalırım. Çünkü sonuçta en azından kötü kokulu değil yani. Kağıttan bahsediyoruz. Müsvedde kağıtlardan bahsediyoruz. Ve ekulu lekum sirran. Size gizlice bir şey söyleyeyim. El muvazzafu lezi ene tahte mektebihi. Masasının altında bulunduğum görevli yense ahyanen, bazen unutuyor ve yulqi evraken mühimmeten, önemli, kıymeti haiz bazen evrakı da ne yapıyor? Atı veriyor. Evet, daha sonra yüfettişu anha yeciduha. Sonra onu araştırıyor. Evet, yeciduha, sonra onu buluyor ve yasruhu fi nefsihi. Kendi kendine bağırıyor sevinçle. Vecettuha, vecettuha, onu buldum, onu buldum. İşte o zaman fe eş'uru, ben hissediyorum bi saadetin gâmiratin eydan. Yine aynı şekilde son derece kendimi mutlu hissediyorum.
Evet, yani saadete fiil olarak, sıfat olarak gamira kelimesini getirmiş. Yani saadetin zirvesi, mutluluğun zirvesini yaşıyorum. Emmel evladul eşkiyâ'u, yaramaz haşarı çocuklara gelince, fi gurfeti saffi, bir okulun sınıfındaki yaramaz haylaz diyelim, haylaz çocuklara gelince, feba'duhum, onların bir kısmı, evet, yudayiguni, beni sıkıyor, kethiran çok, indema yerkuluni bikademihi, ayağıyla beni tekmelediği zaman bu bana çok bir sıkıntı veriyor. Evet, ve tetenâserul evraku, kağıtlar dökülüyor tabi tekmelediği için. Kurbe taviletil muallimeti, bayan öğretmenin masasının yakınlarına saçılıyor evrak, kağıtlar. Bu da ne yapıyor? Ve yu'limuni, bu da bana acı veriyor. İndema etevecce'u ve asruhu, ben acıyla efendim bağırdığım zaman, sancılandığım zaman, la yuhissu, hissetmiyor ve la yeş'uru ahadun bi alami. Hiç kimse benim acılarımı ve ne çektiğimi, elemlerimi hissetmiyor. Kendi içinde duymuyor. Yani empati yapmıyorlar. Velakinneni, fakat ben sür'ane ma efrahu, hızlı bir şekilde sevindiğim vakit seviniyorum. İndema tedhulul muallimetu, öğretmen, bayan öğretmen, evet hanım öğretmen girdiğinde es-saffe, sınıfa ve tes'elut tullabe, öğrencilere sorduğunda ben ne yapıyorum? Hızlı bir şekilde seviniyorum. Men fe'ale hâzâ biselletil mühmelati, çöp sepetine bunu kim yaptı dediği vakit çok seviniyorum. Feyekifu arifus saffi, sınıf başkanı duruyor. Evet, dikiliyor. Yedulluha, öğretmeni efendim rehberlik ederek gösteriyor. Delalet ediyor, gösteriyor. Alel veledil müşagibi ellezi rakeleni, beni tekmeleyen haylaz huysuz çocuğa efendim işaret ettiği zaman evet <clears throat> son derece ne yapıyorum? Seviniyorum yani. Ve tatlubu el muallimetu minhu cem'al evraki. Oraya buraya saçılmış olan, tekmeleme sonucu saçılmış olan kağıtları toplamasını ondan istediğinde ne yapıyorum ben? Seviniyorum içten içe. Ve vada'aha thaniyeten dahilihi. Evet, Orada bir sıkıntı var. Dat üzerinde cezim yapmış. Aslında onu kaldırmamız lazım. Ve vada'aha thâniyeten dâhili. İkinci bir kez özenle o haylaz, huysuz, yaramaz çocuk, beni tekmeleyen çocuk, kağıtları sağa sola döken çocuk, öğretmen tarafından öğretmenin isteğiyle, talebiyle kağıtları toplayıp içime yerleştirdiği zaman ikinci bir defa evet keyfim yerine geliyor demek istiyor. Neşem yerine geliyor. Evet, seviniyorum. Yukarıya bağlayacağız. Ve fi ihda hısası terbiyeti er-riyadiyeti. Evet, beden eğitimi derslerinden birinde hameleni ahadut tullabi, öğrencilerden birisi beni taşıdı ve esra'a yerkudu ila haviyetil kumameti, ve hızlı bir şekilde ne yaptı? Dışarıdaki çöp bidonunu tekmeledi ve esra'a yerkudu. Hızlı bir şekilde tekmelemeye başladı. İlâ haviyetil kumameti, dışarıdaki çöp bidonunu. Ve rama fiha kulle ma fi dahili, ve benim içimde ne varsa hepsini oraya boşalttı. Evet. Fe asbahtu nazifeten. Ben de ne yaptım? Temizlendim, temiz bir hale geldim. Ve nada ala sadikin lehu. Bir arkadaşına seslendi. Ve vada'ani alel ardi. Beni yere koydu. Ve ceala minni hedefen. Ve beni bir gol hedefi gibi, bir top gibi belirlediler. Vekafe huve fi canibin. O bir yana dikildi. Ve ma'ahu küretün. Onun yanında bir top var. Ve vekafe zemiluhu. Arkadaşı durdu, dikildi. Fi canibin ahara. Diğer tarafa. Ve ahaze küllü vahidin minhuma. Onlardan her birisi başladı. Yakzifu bil küreti. Topu sıçratmaya, zıplatmaya başladı. Ve men tedhulu küretuhu. Kimin topu girer ise, yani çöp sepetine girerse, yakfizu minel ferahi. Sevinçten zıplar. Zıplıyordu yani. Li'ennehu hakkaka hedefen. Çünkü o bir gol atmış oluyordu. Hedefi tutturmuş oluyordu. Ve küntü mesrureten. Ben de mutlu oluyordum. Ve ene üşarikühüm ferhatehum. Sevinçlerine ortak olmamdan ötürü ben de mutlu oluyordum. Ve zâte yevmin, bir gün teellemtu kesiran. Çok acı çektim. İndema evkafet el muallimetu talibeten bicanibi. Bir Kız çocuğunu, kız talebeyi öğretmen, hanımefendi öğretmen dikiltince yanı başıma tek ayak üstüne muhtemelen. Lienneha, çünkü o lem tehfaz dersel kıraeti. Evet, çünkü o dersini ezberlememişti. Bundan ötürü de hoca onu benim yanıma dikti. Evet, hazineti talibetü, öğrenci üzüldü ve celeset bi canibi el gurfusae. Bi canibi el gurfusae. Evet, ve celeset bi canibi el gurfusae. Ayaklarını karnına çekmiş vaziyette yanı başıma oturdu. Ve ehazet tepki, ağlamaya başladı ve tekulu bi savtin münhafidin, kısık bir sesle şöyle diyordu. Ene la uhibbu en akune muhmeleten keselletil muhmelati. Ben çöp sepeti gibi ihmal edilmek, bir kenara atılmak istemiyorum. İndema semi'tuha tegulu haza. Onun bunu söylediğini işittiğim vakit zehebe elemi, benim acım gitti, kayboldu. Fakat edraktu, işte o zaman anladım, enneni sebebun fi teşeccü'i talebeti alel ciddi vel içtihadi. İşte ben o zaman çalışmalarına ve ciddi bir şekilde derse abanmalarına tabiri caizse vesile olduğum için, sebep olduğum için, bunu anladığım için bendeki elem ve acı kayboldu. Sonuçta hayırlı bir şeye sebep olmuş oluyorum. Ve fi nihayeti küllü üsbu'in, her hafta sonunda kânetil âzinetu tecma'u sellatil muhmelati. Ne yapıyordu? Oradaki hademe, müstahdem, <clears throat> yani zil çalan kişi, öğrencilerin dışarı çıkmasına izin veren kişi ne yapıyordu? Çöp sepetlerini topluyordu. Min cemi'i sufufi, bütün sınıflardan ve te'huzuna, bizi alıyordu. İlâ sanabiril ma'i, <clears throat> su musluklarının olduğu, çeşmelerin olduğu yere ve tagsiluna, bizi yıkıyor vahideten vahideten, teker teker. Fe eş'uru, işte o zaman ben hissediyorum bil intiaşi vel ferahi, mutluluk ve sevinç hissediyorum.
Eş'uru, evet, lienneni, çünkü ben esbahtu nazifeten, temiz olmuştum. Temiz olduğumdan dolayı, temizlendiğimden dolayı evet seviniyordum. Ve uttu keenneni cedideten, sanki yepyeni bir çöp sepeti imişim gibi efendim oluyordu. Ve tu'iduna ile sufufi, sonra tekrar bizi sınıflara bırakıyordu, iade ediyordu. Küntü eş'uru, hissediyordum o vakit bil vahdeti. Evet, esna'e utleti nihayetil üsbu'. Ben o zaman bir birlik hissediyordum. Bir olma duygusuna erişiyordum. Vel utelis sayfiyeti, yaz tatillerinde ve eftakidu et talebete vel muallimine. Yani öğrencileri ve hocaları, öğretmenleri göremediğimden dolayı kendimi yalnız hissediyordum da diyebilir. Vahdete yalnızlık da diyebiliriz. Bir başınalık, tek başınalık. Ve ma'a mururil eyyami, günlerin geçmesiyle beraber ekburu fil umri, evet yaşım ilerledi ve usbihu kadimeten, eski bir çöp sepeti oldum. Feyel'abu bi es-sigaru, küçüklerin, çocukların oynadığı, yerkülûneni, beni tekmeliyorlar, bi erculihim, ayaklarıyla ve yermuneni, beni atıyorlar, hinen ahara, başka bir zamanda beni fırlatıp atıyorlar. Fe etekesseru, kırılıyorum, şeyen fe şeyen, dökülüyorum azar azar ve eş'uru, işte o zaman hissediyorum, enne nihayeti, benim sonum, kad iktarabet, yaklaştı. Sonumun yaklaştığını hissediyorum. Fe ahzenu, üzülüyorum, ala nefsi, kendime, lienneni, çünkü ben esbahtu gayre mufidetin li gayri, bir başkasına faydalı olamadığım için üzülüyorum. Velem eud asluhu, evet artık faydalı biri olamadığımdan dolayı hatta liraklil erculi, yani ayakların tekmelediği veya tekmeleyeceği bir şey bile olmamaktan dolayı kendimi kötü hissediyorum. Feyahmiluni ahadul evladi, evet çocuklardan birisi beni taşısın ve yermini, beni atsın, fi haviyetil gazurati, çöplerin bulunduğu efendim bir konteynera beni kaldırıp atsın. Yani bunu istiyorum diyor. Evet, yani sonumun yaklaştığını, geldiğini anlıyorum diyor. Kıymetli Arapça severler, bugün de sizlerle Arapça metin okumada 35. dersimizi beraber yapmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka derste görüşene dek Allah'a emanet olun.